Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Sizlere güzel bir deste hazırladım. Aşk destesi, duygusal hayatınızdaki, aklınızdaki kişiyle alakalı durumlar ne varsa inşallah gerçek olsun. Şöyle enerjimi göndererek, bütüne niyet alarak sizler için seçtim arkadaşlar. Tek tek de yoracağım anlamlarını. Bakalım aklınızdaki kişinin şu anki ruh hali, sizinle ilgili planları nedir ya da ne düşünüyor? Şöyle bir tarotlarımdan açalım bakalım planı, hamlesini, hayatında ne gibi durumlar var şu aralar, bakalım yakın gelecekte size karşı bir istekte, bir adımda bulunur mu? Bakın arkadaşlar, böyle aslında çok uyumluymuşsunuz. Karşılıklı bir çekim kuvveti var. Size karşı düşüncelerini, hislerini aslında gösteren bir karakter ya da böyle aklında fazlasıyla yoğun olduğunu ve düşündüğünü gösteriyor. Zaten böyle 2 hafta içerisinde de güzel bir adımda bulunabilir. Sizi böyle gözlemlediğini ve düşündüğünü görebiliyorum. Biraz belki geçmişin verdiği etkilerden kaynaklı korkular olabilir. Yaşadığı şeylerin etkisi var arkadaşlarım. Sanki böyle kendine bir yük almış, sorumluluk almış, işinde, gücünde. Yani kendini kanıtlamaya çalışan bir kişi olarak gözüküyor. Yani bu aralar biraz daha sizi görmek istediğini, duyguların arttığını görüyorum. Belki geçmişte yaşadığınız tatsızlıklar olabilir ya da birbirinize karşı yanlış anlaşıldığınız durumlar olabilir. Dış etkenlerden kaynaklı. Bu kişinin sizle ilgili iç dünyasında bir sürü söylemek istediği şeyler var. Aslında dışarıdan daha böyle otoriter ve güçlü görünüyor. Ama çok şey de anlatmak istediğini ve duygusal olduğunu da görüyorum arkadaşlarım bu kişinin. Yani sizin değerinizin, yaptıklarınızın farkında. Ama sanki artık ben onun için uğraşmayacağım der gibisiniz ya da biraz geri çekildiniz. Yani sanki tavırlarınızı net bir şekilde koyduğunuzu görüyorum. Bakın hoşuna gidiyorsunuz. Sizi gördükçe ya da aynı ortamda bulunuyorsanız, belki iş ortamında, belki çok yakınınızda birisi bu. Yani sizi gördüğü zaman daha da yoğunlaştığı gözüküyor. Hatta düşüncelerinde yakınlaşmak isteğini, özlediğini, paylaşımların artmasını istediğini görebiliyorum arkadaşlar. Birçok şeyin de farkında, çok uyanık, çok zeki birisi. Şehir dışı bağlantıları olan birine de benziyor arkadaşlar bu kişi. Seyahati olabilir, sorumlulukları çok fazla. Ama biraz güven konusunda eksik biri olabilir arkadaşlar. Çünkü Yani tam anlamıyla güvenmek isteyen birisi. Biraz zor bir karakter. Yani karakteri gerçekten sizi düşündürebilir. Ne istediğini çözemeyebilirsiniz. Yani bir var bir yok gibi davranan bir hareketi ya da davranışları söz konusu olabilir ama aslında çok da yani hareketli ve yönlü birisi. Böyle seyahati, gezmeyi seven ikizler burcu olabilir arkadaşlar bu kişi. Terazi olabilir. Toprak etkisinin özelliklerini de taşıyor ama böyle Başak, Oğlak burcu etkisi de var. Şöyle bir bakayım ben arkadaşlar. Ne istiyormuş, ne düşünüyormuş. Yani tekrardan gözden geçireceği şeyler var diyor. Yani plan yaparken böyle acele kararlar vermek istemiyor. Ya da böyle şımartmayı sevmeyen bir karakter. Yani size karşı duygularını biraz daha saklayan, aslında çok becerikli, çok yönlü. Yani her şeyi araştıran, öğrenen, böyle zamanı güzel değerlendiren birisi gibi görüyorum ben bu kişiyi. Ama şu an içerisinde ön planda olan durumu maddiyatla ilgili durumlar arkadaşlar. Yani işte sanki ön plana çıkmış, yani kendini böyle beklediği bir şeye adapte etmiş ya da istediği bir durumun yoğunluğunu yaşıyor. Yani ben bunu yapayım da ondan sonra sanki ilişkiyi netleştireyim ya da kafamı toparlayayım der gibi bir hali var. Zaten çok da beğenilen birisi, ortamında da dikkat çeken birisi arkadaşlar bu kişi. Yani fazla şeytan tüylü diyeyim ya da beğeniliyor. Ama çok hani uzun vadeli planlara da girilecek, sizinle ilgili planları da var. Evet, çevresinde dediğim gibi çok beğenilen, yani böyle biraz fazla ilgi ve rağbet gören birisi olarak çıkmış. Enerjiniz çok uyumlu arkadaşlar. Bakın burada ben tutku da görüyorum. Sizin için tutku var. Yani yeni bir başlangıç sunuyor. Enerjinizi, frekansınızın tuttuğunu görebiliyorum. Yani duygusal çok güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Yani herkesle frekansı tutan birisi değil zaten şöyle baktığımda ve herkese de duygularını açabilen bir yapıda bir karakter değil. Ama sizi mutlu edebilir. Yani sizi gerçekten her şeyden uzaklaştırır. Olumsuz düşüncelerden kendinizi ona teslim edebilirsiniz. Geleceğinizde olacak birisi olarak görünüyor. Ben dış etkenlerden de sıyrıldığını görüyorum artık. Sanki çevresinden artık uzaklaşmış, biraz sosyal olan bir karakter. Hareketli işinden dolayı olabilir arkadaşlar. Mühendis olabilir, ticaretle uğraşabilir. Yoğun bir süreci, yolculuğu olan birisi gibi gözüküyor arkadaşlar bu kişi. Ama sizi gerçekten istediğini, düşündüğünü ve bu hafta plan yapabilir, görüşme isteği olabilir. Önümüzdeki günlere de yansıyabilir arkadaşlar. Yani ortalama bir hafta içerisinde bir görüşmeye hazır olabilirsiniz. A, T, F gibi bir harf gözüküyor arkadaşlar. İsminde, soyadında olabilir.
Yani adına soyadına çok fazla bakın. Ben en çok çıkan sezgilerimle, harflerle de söylüyorum. Bu aralar bilinçaltınız birbirinizi çekiyor ve size karşı da olumlu düşünceleri var. Yönelmiş. İnşallah adını koyacaksınız ya da platonikseniz netleştireceksiniz. Böyle gözle görülür bir şeyler gözüküyor artık. Yani o duygusal bağı yaşamaya iki tarafında hazır olduğunu gösteriyor arkadaşlarım. İnşallah ne diliyorsanız gerçek olsun. Bir an önce hızlansın. Duygularınızı belli edin. Sürprizler yapın. Karşılıklı bir çekim kuvveti, güzel bir ilişki sizi bekliyor bu ay içerisinde. Hatta netleştirme ya da ciddileştirme kararları alabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.